Da verirsek sırrı ihlas olur. Şimdi başka bir yer. Münafıkla alakalı bir yer okuyacağım. Kafir İslamiyet'i yaşamaz ve imanı ve hakikatlerini alelen inkar ederler. Kim? Kafir. Bir de söylüyorum. Kafir İslamiyet'i yaşamaz ve imanı ve İslam'ı alelen inkar ederler. Münafıkta ise bilakistir. Bizden birisi gibi görünür. Zahirde İslamiyet'i yaşar. Kafir dışımızda, münafık içimizdedir. Edile-i şer'i reddedip yani münafık edile-i şer'i reddedip Kur'an deyip dururlar münafıklar. Ahkama dokunmazlar. Yani iman esaslarına, haşire, meleklere, amentu billah'a dokunma, şey yapmazlar zahirde. Dokunmazlar. Fakat ahkamı yaşatan kaynaklarını ve delillerini yok etmeye çalışırlar. Yani o iman esastan 6 tane iman esasının delillerini yok ederler. Ama kendilerine dokunmazlar. Mesela kader yoktur demezler. Kaderin delilleri, ayetleri ve kaderin delili olan hadis-i şerifi, hadis-i kutsileri inkar ederler. Dolayısıyla orta düşer. Kaderin veya melaikenin, mesela kafir kaderi inkar eder. Münafık kaderi inkar etmez, kaderin delilini inkar eder. O dolayısıyla zahirde hakperest gibi gözükürken hadis-i şerifi, bu ikisinin ortasındaydı kader, delili olan hadisi ve ayeti inkar edince bu otomatik düşüyor. Münafık böyle tehlikelidir.
Yani Hasan abi, kafir o zaman abi saf Müslümanları kandıramaz.
Kandıramaz.
Ama münafık kandırıyor işte saf Müslümanları.
Kandırıyor. Saf Müslümanı kandırıyor. Resulullah zamanında da vardı. Mescit yapmış adam. Mescid-i Zirar yapmıştı. O zaman ahkamda düşmüş olur. Yani mesela melekleri inkar etmez. Kafir melekleri inkar eder. Kafir dip değildir. Dip münafıktır. Gaya kuyusu, 7. tabaka gaya kuyusu kafirlere ait değildir cehennemde. Münafığa aittir. Münafık bir makamdır. Kafirlik bir makamdır. Münafıklık makamsız makamdır. Dipsiz diptir. Dibi yok onun. Bunların en büyük özellikleri İslamiyet'i yaşatan ve amentüyü ve iman esaslarının kaynakları ve delillerini yok etmeye çalışırlar. O asıllara dokunmazlar.
O zaman ahkamda düşmüş olur. Kafir ahkamı inkar eder. Misal, kader iman esaslarındandır. Derler ki, amentu Kur'an'da yoktur. Varsa, yani kader Kur'an'daki amentu'da yoktur. Doğru. Amentu'nun tamamı ise hadisi kutsidir. İn huve illa vahyun yuha. Peygamber ne vermişse alın, o vahyedilmiş. Vahidir yani. Ben söylüyorum diyor. İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Galiba böyleydi bir mana olsun. Eğer Allah imanınız varsa değil mi? Allah'ı seveceksiniz. Allah'ı sevmek ise Allah'ın sevdiği kişiye benzeyeceksiniz. Var ya o şeyi. Dolayısıyla Allah sizi de sevdiği ortaya çıkacak gibi. İşte şeylerde, kaderde ve la ratbin ve la yabisin ayeti ve Kader Risalesi'ndeki ayetler, bunları icmaldır. Fakat hadis-i şeriflerde amentünün tümü var. Peygamber aleyhissalatü vesselam tümü var. Bunu ne yaparlar? Kur'an'da yoktur der. Hadisi de, hadis-i şerifi de rastgele zayıftır der. Bilmem ne bir şey uydurur. Hadisi de inkar eder. Bu İslami örf-ü ananeyi devam ettiren şey, İslami akaidi devam ettiren örf-ü ananedir. Selefi salihindir. Ondan sonra onların delilleri olan hadis kaynaklarımızdır. Buhari'dir, Müslim'dir vesaire. Müçtehitlerimizdir, mücedditlerimizdir. Hepsini küllümen inkar ederler ama çaktırmadan. Rastgele önüne gelen hadisi değildir. Yani hiç utanmadan, çekinmeden. Niçin? Çünkü hadisi inkar etmek aynen ayeti inkar etmek gibidir. Bu hadisleri de uydurmadır deyip inkar ederler. Kader zahiren yoktur demeden ahkamdan düşürmüş olurlar. Çaktırmadan. Münafık oldukları için direkt kaderi inkar etmezler. Kaynaklarını inkar edip devre dışı yaparlar.
Ciddi bir ilim lazım yani abi bunu yapabilmek.
Tabi veya teslim alsın imamına teslim olacaksın. Onu da çok iyi biliyor bu. Bunları kim her 100 senede bir müceddit dinin kaynaklarını koruduğu için buna hücum etmek için dinin kaynağı olan her 100 senede bir şey dinin akaidinin, iman esaslarının kaynağı olan yani temel verisi onu güçlendiren asın imamlarıdır. Asın imamlarına da hücum ederler. Onu düşürdü mü? İnsanları onlardan soğuttu mu? Müceddit kendisi oluyor. Zaten münafık işini bitiriyor.
Başka bir yer okuyorum. Ahlakın müsaade ettiği kadar konuşursun ve insanlara hakaret edersin. Dostunu da düşmanını da bunu şey söylüyor. Şadi Şirazi'den aldım şu iki yeri. Neyi? Ahlakın müsaade ettiği kadar laf edersin diyor Şadi Şirazi. Bir de şöyle diyor. Dostunu da düşmanını da kaliteli seç. Çakallarla uğraşma. Çakallarla uğraşma diyor. Çok ilgimi çektiği için aldım. Yani dostunu düşmanı da kaliteli seç. Kaliteli olduğunu gösterir. Yani benim bir cümlem vardı ya, ona çok uyuyordu, onun için gördüm. Bugün gördüm, o aldım. Kaliteli insanın kaliteli derdi olur. Kalitesiz insanın kalitesiz derdi olur. Bazılarının öyle dine bakışları var ki bu dinden çıkmak mümkün değil. Yani ne yaparsa yapsın, ne derse desin dinden çıkmaz diyecek kadar münafıklık yapıyorlar. Adam kaderin ayetini ve zemini olan hadis-i şerifleri rastgele, hadisleri rastgele inkar ediyor. Bu münafık değil diyorlar. Allah aşkına, bunlar benim şeyim. Münafık dinsiz gibi kaderi düpedüz inkar etmez ki. Kaderin delillerini inkar eder, kadere dokunmaz. Kafir ise bunlarla uğraşmaz, direkt inkar eder. O zaman iman esaslarını inkar eden, hadis-i şerif rastgele inkar eden adam kafir değilse, Allah'ını seversen kafir kimdir? İnfak. İnfak bugün sordu. Ben de bakarken bugün Multeka'dan çıkarttığım not, bugünkü şeyim. İnfak münafığın panzehiridir. Nefekeden, nefkten geliyor. Bir garibanın yüreğine kimse görmeden gizlice yol bulmakmış. Yol bulmak. Yani infak, münafığın kökü var ya, münafık nefeke. Aynı kökten geliyor. Çok ilgimi çekti. Yani kökten gelmesi değil. Böyle diyor ki bir garibanın içine, yani içsel huzuruna gizli yol bulup girmekmiş. Tefsirciler yazıyor. Elmalılı yazıyor bunu. Araştırdım bugün de Elmalı'dan bu.
Yani infak münafığın kök harflerinden aynı. Münafıkla infakın kök harfleri aynı. Elmalı'dan, bu benim değil bunlar. Elmalı'dan alınmış. Bak kaynağını söylüyorum. Biraz önceki şeydi. <coughs> Şadi Şirazi'den söyledim. Zekatla infak, yani infakın içinde şey de var. Bu çok ilgimi çekti. Araştırırken gördüm. Belki sizin de hoşunuza gider diye okuyorum. Bir garibanın yüreğine kimse görmeden gizlice yol bulmak demektir. Münafıkın suresi 11 ayetmiş. 8'i münafıktan, 3'ü de infaktan bahsediyor. Elmalılı Hazretleri. Münafıkın suresi 11 ayetmiş. 8'i münafıktan bahseder, 3'ü de infaktan bahsediyor. Diyor ki orada, infakla münafıklık arasında ilişkiye dikkat et demek istiyor. Ne demek? Bu bana ait bir cümle. Şimdi parantez açtım. İnfak gizli olduğundan senin münafık olmadığını sana gösteren gösterge gibidir. Mesela bakın, infak gizli yapılandır. Sen şimdi hakikaten münafık mısın değil misin? Haşa, bu onlar tam değil de sebeplerinden ya basit. Gizli veriyorsun, şey yapıyorsun, çaktırmıyorsun tam. Hiç endişe etme kardeşim. Halis bir müminsin. Çünkü sen gizlice kişinin gönlüne giriyorsun. Yani şey tehlikelidir. Yani peki alelem veren münafık, hayır. Münafıklık alameti bile değil ama iyi bir şey değil yani. İyi bir alamet değil. Mesela biliyor musun falan ben bayağı şey infak ettim. 7 mahalleye anlatır bunu. 7 lira vermiş, 7 seneden beri bunu konuşuyor. Yani iyi bir alamet değil. Ha, insan infak ederken gizli yapıyorsa, kişinin gönlüne gizli giriyorsa, bu münafığın kök harflerinde nefekeden geldiği için gizli bir yol bulmaktır. Peki sana ne kazandırıyor? Çünkü Münafıkın suresi 11 ayet, 8'i münafıktan, 3'ü infaktan bahsediyor. Seni münafıklıktan kurtarıyor, özgüven veriyor sana infak.
Bu benim tespitim. Doğru veya yanlış. Sana özgüven veriyor. Benim işim biraz psikoloji ya. Gizli yaptığını bir sen biliyorsun ya. Kur'an demek istediklerini, yani Kur'an böyle alenen her şey demez. Ustad mesela ustad şeyden kullanıyor. 11. lemada mı kullanıyor? Kafir vefat ettiği zaman sema alamaz. Orada mefhumu muhalifi ile ustad diyor ki Müslüman ölünce sema alar. Öyle mi? Hatırladınız değil mi? O zaman Kur'an çok ilginç bir şey söyleyeceğim ama bana ait. Bana ait. Kur'an söylediklerinden fazladır. Söylediklerinin içerisinde söylemek istedikleri. Kur'an harfleri çekirdek gibi düşün. Meyve oradan çıkıyor, çiçek oradan çıkıyor, tat oradan çıkıyor, koku oradan çıkıyor, şekil oradan çıkıyor, hacim oradan çıkıyor değil mi? Oradan çıkıyor. Ama zahirde bir şey, ne bileyim çekirdektir. Karbon, hidrojen, azot, oksijen değil mi? 4 tane şey var. Ondan sonra girersen DNA'sı var. Nükleotit asitler var. Adenin, guanin, timin, guanin miydi?
Adenin, guanin, sitozin, timin.
Ha, sitozin, timin. Ha, zahir vesaire bakarsın zahirde bu. Ama göremezsin yani böyle bir şeyi. O zaman zahirde olandan daha fazladır zahirde olmayanlar.
Adem'i daha çok abi.
Adem'i daha çok. Yani oradan çıkarttım. İşte yukarıya aldım Elmalı'dan, aşağı kendime göre şey yaptım. Ama dikkat edin, ayırıyorum kendi şeyim. Kabul etmek veya reddetmek dini bir vecibe getirmiyor. Yani tamam, bu Hasan'ın noktayı nazarı. Ben mesela insana özgüven veren infaktır. Niçin? Yani münafıklığın kök harflerinde nefakeden gelen bir Müslümanın gönlü yanmış, bağrı yanmış, içi yanmış, arzı ihtiyaç edememiş böyle bir insana bir yol bulup, yani gizli bir yol bulmak, infak gizlidir. Onun gönlünü fethetmek. Kimseye de demiyorsan sana ne mutlu müjdeler olsun diyorum. Sen münafık değilsin.
Davut Aleyhisselam öyle yaparmış. Manası oymuş abi.
Öyle mi?
Kalp sıkıntısını gideren manasına geliyormuş abi.
Gam sıkıntısını gider.
Kalp sıkıntısını iyi getiren mana.
Ne?
Aslında karınca şeye soruyor abi.
Gav mı?
Süleyman Aleyhisselam Allah alem. Davud'un manası nedir bilir misin diye. Davud'un manası kalp sıkıntısını gideren manasını geliyor.
Ha, kalp sıkıntısını.
Dediğimiz manada yani hiç böyle anlanmadan anlaşılmadan Davut var olmak yani abi.
Gide. Ha, Davut manası o muymuş Davut?
Allah Allah.
Allah Allah.